Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben desen yapmak istiyorum ama ters ve düz örgü dışında başka hiçbir şekilde örgü örmeyi bilmiyorum diyen herkes için çok harika ve e, sıra dışı görünen, karışık olduğu için biraz sıra dışı duran bir desen paylaşmak istiyorum. O kadar kolay ki yapımı, sadece ters ve düz örüyor olmanız yeterli. Dilerseniz e, ben çok uzun uzun anlatmayacağım çünkü her sırada bir kaydırma yapıyoruz. O kadar çok vaktinizi almak istemiyorum. Örgü üzerinden anlatacağım ve ardından da birkaç sırayı sizinle birlikte uygulayacağım. Şimdi bakın, burada düz örüyoruz. Ben çok küçük bir parçada çalıştım sizin için. Bunu dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Burada şöyle bir mantık var. Hemen tam örgü olan desenler üzerinden göstereyim. Şimdi burada bir köşe olduğu için küçük kaldı burası. Biraz daha ileriye baktığımızda bakın şurası mesela e, tam desenlerim. Deseni tam yansıtıyor. Burada anlatacak olursam mantık şu şekilde. beş sıra yukarıya, yedi sıra yana. Düz örgüm için konuşuyorum. Tek sıradan bahsetmiyorum. Bir git gel yaptığımızda ben bunu bir sıra olarak sayıyorum. beş yukarıya, yedi yana, beş yukarıya, yedi yana şeklinde düşünebilirsiniz. Dilerseniz şurada göstereyim hemen bakın. yedi tane düzümüz var. Burada ardından ters yapmışız, bir düz yapmışız, bir ters yapmışız ve yedi tane daha düz yapmışız. Bu şekilde ilerliyoruz. Hep aynı işlem aslında. Arka yüzde de tersin üstüne ters, düzün üstüne düz örüyoruz. Bakın görüntüde biraz isterseniz beraber yapalım ve birlikte de görelim. Hem de daha kolay anlatmış olurum sizlere. Şimdi göstermek istediğim şu. Bakın burada yedi tane düz yapmışım zaten. Ee, aşağıdan yukarıya gelen sütun şeklindeki düzümde beş sırayı tamamladıysa bakın hemen şuradan birlikte bakalım. yedi tane düzün üzerine bu sırada yedi tane ters uygulayacağım. Ancak kaydırma mantığımız şu şekilde olacak. Hemen alttaki sırada beş sırayı tamamladıysak üste kapatıyoruz. Normalde örmeden aldığım yere bir tane ters ördüm. Şimdi burada çok pardon düz ördüm. Şimdi burada yedi tane ters öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın bu durumda aşağıdan gelen düz örgüyü burada kapatmış olduk. Düz geliyordu. Onun üstünü ters örerek kapattık. Bu bizim bir basamağımızı oluşturuyor. Çapraz gitmemizi.
Tam on diş oluyor. dokuz, on diş. Yani beş sıra yukarıya örmüşüz. yedi sırada yana gitmişiz. Dediğim bu. Şimdi burada yedi tane ters ördük. Bir tane düz örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Bir tane daha düz örüyoruz. Ardından yedi tane daha ters örüyoruz. Ve yedi. Şimdi burada bir düz örüyoruz. Bir ters örüyoruz. Bir düz örüyoruz. Son iki ilmeği de ters örebiliriz artık burada. Dönüşte tersi ters, düzü düz örüyoruz. Arka yüzde başka hiçbir şey yapmıyoruz. Tersi ters, düzü düz. Sıra başına geldik tekrar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın terslerimizi ördük ve birer basamak kapatmış olduk aslında. Şimdi bu sırada tekrar bir düz örgümüz var ve bununla beraber kaydırmamız var. Burada mesela aşağıdan yukarıya doğru e, gelen bir basamak oluşturacağız. Buraya düz gelmesi gerekiyor. Buradan saydığımızda yedi tane düz nereye kadar gelmiş? Başta iki tane ipimiz kalıyor. Bir tane ters, bir tane düz yerleştireceğimiz için ilk basamağı düz örüyorum. Sonra bir ters yerleştirip ardından yedi tane düz yerleştireceğiz. Şimdi baştakini tekrar düz öreceğim. Evet, şimdi bir tane ters örüyorum. Ve burada yedi tane düz örüyorum. Şöyle bir, iki, dört, bir tane ters örüyoruz, bir tane düz örüyoruz, bir tane ters örüyoruz ve ardından yedi tane daha düz örüyoruz.
Tekrar bir ters örüyoruz. Bir düz örüyoruz. Bakın oluşmaya başladı. Tekrar bir ters örüyoruz ve sonuncuyu da düz öreceğiz. Arka sırada yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz örüyoruz. Başka bir işlem uygulamıyoruz. Bakın oluşmaya başladı. Şöyle gösteriyorum. Tekrar sizinle birlikte sayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın on diş yukarıya, yani beş sıra yukarıya çıktık, yedi sıra yana gittik. Şu örgü de yukarıya çıkan düz örgünüzde on diş oluyor. Bakın beş tane yukarıya çıktık. Şunlardan, bu döngüden, şu dişlerden on tane olduğunda bir gidip geldiğimizde tek saydığımız için ve yedi tane de yana gitmiş oluyor. beş yukarıya yedi yana, beş yukarıya yedi yana şeklinde sürekli devam ediyor. Ben sizinle şöyle taslak paylaşmak istiyorum. Bunu da hazırladım. Dilerseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Üzerinden bir birlikte de bakalım istiyorum. Şimdi ters ve düz örgülerim burada farklı renkler kullandım ama çok net görünmüyor. Kendi başladığım küçük parçaya göre şablon çalıştım. Bunu aynı mantıkla ilerletebilirsiniz. Zaten belirli bir süre ördükten sonra eliniz alışıyor ve hep aynı şekilde örüyorsunuz. Bakın yirmi üç ilmekle yirmi beş sırasını paylaşıyorum. Örgünün üzerinden de size göstereceğim. En başından birlikte bakalım. Bakın burada beş tane düzüm var. Bir ters bir düz, bir ters bir düzüm var. Sonra yedi tane düzüm var. Bir ters bir düz, bir ters ve ardından yedi tane daha düzüm var.
Daha uzun bir şey örecekseniz yedi düze tamamlayarak bir ters bir düz, bir ters yedi düz şeklinde ilerliyorsunuz. Bakın bir üst sıralara da baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters var mesela. Burada da yedi ters, bir düz, bir ters, bir düz, yedi ters şeklinde ilerlemişiz. Her sırada yedi tane ters varsa bir sonraki sırada yedi tane düz. Her seferinde de bir sıra kaydırıyoruz. Bu kadar basit. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Ekran görüntüsü alabilmeniz için tuttum. Ancak dilerseniz Instagram sayfamdan da şablona bakabilirsiniz. Dikey çizgilerim düz, yatay çizgilerim ters örgüyü gösteriyor. Şurada da işaretlemek istiyorum. Bu ön yüz için geçerli bir şablon. Arka yüzde zaten tersin üstüne ters, düzün üstüne düz örüyoruz. Farklı hiçbir işlem yapmıyoruz. Dediğim gibi Instagram hesabımdan da şablonu indirebilirsiniz. Bu şekilde biraz daha göstermek istiyorum. Bence çok şık, kolay yapılabilir bir şey ve bir o kadar da farklı bir görüntüsü var. Ben çok beğeniyorum. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Ee, bu kadar basit bir örgüyü e, sizinle paylaşmak istedim ama keyifle izlediğinizi umuyorum. Diğer videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda tekrar karşılaşana kadar sizlere kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.